Değirmen başında vurdular beni oy, vurdular beni oy. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Vurma zalım vurma, nar tanesiyem oy, nar tanesiyem oy. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Kıymetli türkü dostları merhaba. Yeni bir çalışmayla daha birlikteyiz. Bugünkü çalışmamızda Değirmen Başında Vurdular Beni türkümüzün sözlerinin üzerine çalışacağız. Türkümüzün birinci dörtlüğünü seslendirdim arkadaşlar. Birinci dörtlüğünü okumuş oldum. Şimdi türkümüzün sözlerini okumaya başlayalım. Ölçü ölçü başlayacağız. Birinci ölçümüzde Es ile başlıyor arkadaşlar. Es, fa, sol, sol, fa, mi. Değirmen ba. Evet arkadaşlar, ba hecemiz son üçlü düzüm kalıbına denk geliyor. Yani dörtlük ve sekizliğe denk geliyor arkadaşlar. Dörtlükten sekizliğe kadar ba hecemiz uzuyor. Ba nota bağımız, hece bağımız var orada zaten arkadaşlar. İlk ölçümüz bu şekilde. Ben elimi kaydırarak alıyorum ama elimizi kaydırmadan da bu iki ölçüyü bu şekilde olduğumuz yerde de alabiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Değirmen ba. Şanın ikinci ölçüsü mi, mi, re. Şın hecemiz mi, mi, re'ye denk geliyor. Burada da yine hece bağımız var arkadaşlar. Mi, mi, re, şın. Sonra re, re, re. Buraya da da hecemiz denk geliyor. Da. Ölçümüzü toparlıyorum. Şın, da. İkinci ölçümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk iki ölçüyü birleştirerek çalacağım. Değirmen başında vurdular beni oy, vurdular beni oy. Evet arkadaşlar, devamını da ekledim. Şimdi şanın 3. ve 4. ölçüsüne de bir ayrıntılı bakalım. Bu ölçümüzde arkadaşlar re ile başlıyor. Re, sol, fa. Elimizi kaydırarak almamız gerekiyor burayı. Re'yi vururken elimizi pozisyonu değişiyor. Re'yi vururken o süre içerisinde elimizi kaydırıp solu yakalayacağız. Re, sol, fa. Buraya denk gelen hecelerimiz vurdu. Vurdu. Sonra sol, la, fa, mi. Evet, sol, la 2 sekizlik kalıbımız. Lar. Buna lar hecesi geliyor. Lar, B. B hecemizde fa'dan mi'ye uzuyor arkadaşlar. Vurdular B diye geliyor bu ölçümüz. Birleştirelim. Re, sol, fa, sol, la, fa, mi. Vurdular B. Sonra ni, oy olarak karşımıza çıkıyor gelen ölçümüzde hecelerimiz. Burada da mi, mi, re, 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 re. Mi, mi, re'de ni geliyor. Re, re, re'de de oy hecesi geliyor arkadaşlar. Ni, oy. Ölçümüz bu şekilde. Bu iki ölçü kendi içerisinde dönüşlü arkadaşlar. İki kez çalınıyor. İki kez çalıp toparlayacağım. Vurdular beni oy, vurdular beni Oy Es. Devamında es geliyor arkadaşlar. Şanın ilk 4 ölçüsü tamamlandı arkadaşlar. 4 ölçüyü toparlayalım, devam edelim. Değirmen başında vurdular beni oy, vurdular beni oy. Gelen bölüm arkadaşlar şanın 10. ölçüsünden başlayıp arkadaşlar 14. ölçüsünün sonuna kadar olan bu bölümümüz saz bölümüne benziyor. Notasyon olarak aynı, birebir aynı arkadaşlar. Şimdi 10. ölçümüze baktığımızda Es, do, re, mi, mi, re, kirli tütün olarak sözler karşımıza çıkıyor. Kirli tütün. 11. ölçümüzde de sol, re, do, mi, do, si, lü, ye, o, U. Evet arkadaşlar 11. ölçümüzde bu şekilde kirli tütünlüye diye birleştirelim arkadaşlar. Kirli tütünlüye oğul. Sonra re, si, la, do, la, sol, re, si, do, do, si, si, la, la, la. Arkadaşlar 12. ölçümüz 13. ölçüye hece bağı uzuyor. Mecburen burayı bir bütün olarak almamız lazım ama yine ilk bölümü bir alalım. Re, si, la. 12. ölçünün ilk 3 sesi arkadaşlar. Re, si, la, oğul. Sonra do, la, sol, oğul, oğul olarak 13. ölçüye geçiyor arkadaşlar. Oraya kadar bu oğul hecesi 13. ölçümüzün ilk 8'lik kalıbına uzuyor arkadaşlar. Evet. Sonra sardılar beni. Evet. Bu şekilde tamamlanmış oluyor. Aslında oğul oğul bölümünü bir bütün olarak ele almamız lazım. Kirli tütünlüye oğul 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 diye başlayarak gidersek daha doğru olur. Ben 12. ölçüden başlayacağım. 12, 13 ve 14. ölçünün sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Oğul, Oğul sardılar beni. Evet, bu bölümün sonuna da gelmiş olduk. Burası da kendi içinde röprizli arkadaşlar. Kirli tütünlüğe oğul oğul sardılar beni bölümünü röprizli bir şekilde toparlayalım. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Evet arkadaşlar. Şan'ın 15. ölçüsündeyiz. 15, 16, 17 ve 18. ölçülerimiz Şan'ın 1. 2. 3. ve 4. ölçüleriyle aynı arkadaşlar. Birebir aynı. Notasyon olarak aynı. Ama burası bağlantı bölümü. Türkümüzün yani nakarat bölümüne denk geliyor. Vurma zalım vurma, nar danesiyem sözcüklerimiz. 15 ve 16'yı bir bütün olarak çalacağım. Fa, sol, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Vurma zalim vurma. Evet arkadaşlar, 15 ve 16. ölçülerimiz bu şekilde. 17. ölçümüze geldiğimizde re, sol, fa, sol, la, fa, mi, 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 re, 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 re. Notasyonu bu şekildeydi. Nar danesiyem oy diye geliyor. Dönüşü de var arkadaşlar bu iki ölçümüzün. Dönüşüyle okuyacağım. Nar danesiyem oy, nar danesiyem oy. Evet. Anamın babamın. Devamı da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Anamın babamın oğul oğul bir tanesiyim. Bu bölümümüz de notasyon olarak saz bölümünün aynısı arkadaşlar. Şimdi vurma zalım vurma bölümünden alıp sonuna kadar gidebiliriz arkadaşlar. Çünkü diğer bölümde çok zor değil. Yukarıda çalışmıştık. Kirli tütünlüğe benzeyen bölüm zaten burası da arkadaşlar. Burayı da toparlayalım. Türkümüzün birinci dörtlüğü tamamlanmış oluyor. Evet, 15. ölçüden başlayıp sonuna kadar söyleyeceğim. Vurma zalim vurma, nar danesiyem oy, nar tanesiyem oy. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Evet arkadaşlar, en son biterken sondaki sekizlik layı vurmayabiliriz final yaparken. Şimdi birinci dörtlüğümüzü şanın başından alarak toparlayacağım arkadaşlar. Değirmen başında vurdular beni oy, vurdular beni oy. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Kirli tütünlüğe oğul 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 sardılar beni. Vurma zalim vurma, nar tanesiyem oy, nar tanesiyem oy. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem.
Evet arkadaşlar, türkümüzün sözlerini okurken sazımızda yumuşak çaldım. Yani sazın sesini kısarak çalmış oldum arkadaşlar ki sesimiz ön plana çıksın. Birinci dörtlüğümüz tamamlandı arkadaşlar. İkinci dörtlüğümüzün de baş kısmı atımı bağladım nar ağacına oy, perçemi dolaştım oğul oğul gül ağacına. Bu bölümü çalıştıktan sonra geri kalan bölüm bağlantı bölümü, yani nakarat bölümü arkadaşlar. Çok zor değil. Ben ikinci dörtlüğü de başından sonuna kadar çalıp söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Bu dörtlüğü siz çalışarak sağlamlaştırırsınız. Yine saz bölümünün son ölçüsünden alarak başlayacağım. Atımı bağladım nar ağacına oy, nar ağacına oy. Perçemi dolaştım oğul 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 gül ağacına. Perçemi dolaştım oğul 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 gül ağacına. Vurma zalim vurma nar tanesiyem oy, nar tanesiyem oy. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Anamın babamın oğul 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 bir tanesiyem. Evet arkadaşlar, türkümüzün ikinci dörtlüğünü de seslendirmiş oldum bu şekilde. Türkümüzü tamamlamış olduk. Sözlerin üzerine siz de bu şekilde ölçü ölçü bölüm bölüm çalışarak toparlayıp türkümüzü çalıp söyleyecek seviyeye gelirsiniz arkadaşlar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.